Herkese merhaba. Bugün Dünya Hızlı Satranç Şampiyonası'nda oynayan Ediz Gürel ile Belçikalı büyük usta Daniel Dardha arasında oynanan oyunu analiz edeceğim. Ediz Gürel beyaz, Daniel Dardha beyaz, siyah. E4 ile başlamış Ediz Gürel. D6 oynamış Daniel Dardha. D4, E5, at C3, at F6, at F3, D4'ü koruyor Ediz Gürel. At B D7 gelişme yapıyor Daniel. H3, file 7, G4 atak yapıyor hemen Ediz Gürel. Rok, fil G2 oynuyor Ediz. Gelişim yapıyor. C6, D5 gibi hamleler yapabilir Daniel. G5, at E8. Burada at H5 oynasaydı D çarpı E5, D çarpı E5, at çarpı E5, at çarpı E5, vezir çarpı H5'ten sonra bir piyon önünde kalırdı Ediz Gürel. At E8 oynamış o yüzden Daniel. H4, G5 tutuyor. B5, file 3, at C7, at E6 hamleleri olabilir. D4'e bir baskı olabilir. At E2, at G3, at F5, at H5 hamleleri yapabilir. G7'ye bir baskı olabilir. Fil B7, at G3, at E6, fil H3. Burada E çarpı D4 almış Daniel Dardha. Ama burada at F4 oynasaydı D çarpı E5, D çarpı E5 alamazdı çünkü vezir çarpı D7'den sonra taş öne geçerdi. Ama orada at çarpı H3 alsaydı bu sefer de E çarpı D6, vezir A5 şah çekerse C3'ten sonra hem file hem de atı isteriz. O yüzden E çarpı D4 almış Daniel. At çarpı D4, at çarpı D4, vezir çarpı D4, C5, vezir kaçıyor, vezir D2, at E5, at F3 hamlesini istiyor. Uzun rok, at C4. Şimdi vezir C3 güzel bir hamle. Çünkü at F5 ya da at H5'ten sonra G7'ye bir baskı olacak. Kale E8, fil F8 oynamak istiyor G7'ye tutmak için. Fil çarpı C5, piyon boştaydı. Fil F8, G7'yi tutuyor. Fil D4, G7'ye bir baskı yapıyor Ediz Gürel. D5, yani oraları bir karıştırmaya çalışıyor Daniel. Merkeze. At H5, bu hata. At F5 daha iyiydi. Çünkü at G7, at H6 daha iyi olabilirdi. Çünkü G çarpı H6. Mesela ne oynasın? B4 oynasın. Vezir G3, vezir A5, at H6, şah 8, at çarpı 7, şah G8, at H6'dan sonra daha iyi olabilirdi. Ama at H5 oynamış Ediz Gürel. Farkını az önce birazdan göreceksiniz. B4 gene aynı. Vezir G3, vezir A5. Bu sefer at F6 oynayamaz. Az önce at H6 oluyordu. Neden at F6 olmuyor şimdi? Çünkü bu sefer G çarpı F6 alabiliyor. G çarpı F6'dan sonra şah 8, filin önü kapatılıyor. Az önce at H6'dan sonra G çarpı H6, G çarpı H6'dan sonra fil açık kalıyordu. Şimdi burada fil açık kalmıyor. Piyon var çünkü bizim. O yüzden ilk önce şah B1 oynuyor. E2'yi tutuyor Ediz Gürel. D çarpı E4, kale H G1, at F6 şimdi olabilir. Çünkü at F6'dan sonra G çarpı F6, G çarpı F6, vezir G8'den sonra mat olabilir. Şah 8'den sonra vezir G8 mat olabilir. Fil D6 veziri istiyor. Vezir G4, fil C8 ve güzel bir feda. At F6. G çarpı F6. Bu sefer G çarpı F6 almıyor. Çünkü vezirimiz boşta. Bu sefer vezir H5 oynuyor. Şimdi G çarpı F6 ile açarak şey istiyor. Fil çarpı H3 alıyor. Gene de Daniel. G çarpı F6 şah, şah 8, vezir çarpı F7, vezir G7'den mat istiyor. Kale G8 ile tutarım diyor. Ama bu sefer de vezir çarpı G8'i kaçırıyor. Kale çarpı G8 F7'den sonra terk ediyor. Çünkü kale G7'den sonra fil çarpı G7 mat olur. Mesela ne oynasın burada? At E5 oynasın. Bu sefer de F çarpı G8 vezirden sonra mat olur. O yüzden terk etmiş. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.